Başlatıyorum.
Tamam. Tamam.
Go.
Kapattım mikrofonumu.
İyi oyunlar.
İyi oyunlar.
İyi oyunlar. Ya! Yeter!
Ya vallahi atacağım kendimi şimdi.
Yeter! Bak şimdi beni öldürecekler, espri yaptık diye. Medbay burasıymış. Tamam, öğrenmiş olduk. Burada bir şey yok. Şu sayılı olanı direkt yapalım. Aradan çıksın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu aradan bir çıksın. Elektrikte üç tane var. Ha. Ne yapacağız? Space falan mı? Şimdi oldu. Kablo. Kablo. Bu da kablo. Bu da kablo. Bu buraya. Tamam. Başka? Güvenlikte varmış. Maestro bak. <laughs> Git lan. Çok öldürecek gibisin. Tamam. Başka? Kafeterya var. Admin var. Bunu bir daha başladığımızda yaparız. Admin'e gidelim. Kendi görevlerimizi yapalım. Zaten onu yapar biri. Bunu yapamıyoruz. Hadi bakalım yavaşça. Oldu güzel. Başka? Aha, pembe ölmüş. Kim bu? Fenerli Nuri ile Emre'in.
Şimdi yerlerinizi söyleyin diyeceğim de o kapıdan çıkanlar kimdi? Benim yanıma gelen sonradan kimdi elektriğe? Sarıydı galiba.
Turuncuyla ben.
Ben geldim, ben reaktörüm.
Turuncu.
Turuncu ve mor.
Ee, bir de ben
Ben
Dur sarı, sarı.
olayı gördüm. Ben olayı gördüm.
Bir dakika dur. Ne gördün?
Ee, ben elektriğe girdim. Elektriği birisi açtı. Hemen ardından ben elektrik odasına girdim. Yukarıda birisi e, shape shift yaptı yani Hazal ablaya dönüştü orada. Ama kimin dönüştüğünü göremedim.
Aha.
Tam kabuk patladı böyle. Sonra oraya orada pembe vardı sanırım. Pembeyi kesti, vent attı gitti.
E
Ama Hazal abla
ben kırım
sen niye
değil.
Ben
Reportlamadın o zaman, orada yukarıda ceset vardı. Niye reportlamadan kaçtın geri?
ben kırmızıyım. Hala ölmedim.
Ben kaçmadım ki.
Hazal'dan şüpheleniyorum.
Dur dur hayır.
<chuckles>
Elektrikteki olayı görmedin mi sen?
Bak elektrikte sadece ben vardım. Elektriği biri açıp gitti. Kim olduğunu görmedim.
Ele, sen kimsin?
Sonra ben ben Nexora yukarıda üç tane görevim vardı benim. Oraya gittim. Biri ventin üzerinde Hazal ablaya dönüştü. Ondan sonra ben kesmesin diye kaçtım. Kapıdan iki üç kişi girince kesemeyeceğini anladım. Gittim üzerine. Önümde pembeyi kesti, vent attı. Sonra biri reportladı.
Abi benim yanımdaki kimdi kapıya?
Sen niye raporlamadın?
Ben
Ben
Dur e- e- elektriğe
Ha.
şöyle şu e, çok uzun süre önce elektriğe sen tek girdin, kapı kapandı.
giren kimdi benle?
Ben onu hatırlıyorum. Elektrik kapısı açıldı, girdim hatta sen hala içerideydin dedim vent falan atmamış. Orada ben Maestro ile beraberdim. Sonra çıktım ben security'ye geldim. Sinem'le sen kameradaydınız. Bordo ve beyaz.
Hı hı.
Evet.
Çıktınız.
Sonra aşağı gel- gittim ben.
Nerede buldunuz kili? Ne?
Bak ben ele- ka- kameradan sonra aşağı gittim tek başıma.
Aşağı Hı hı.
Yanına birisi daha arkamdan geliyormuş galiba. Onun rengine hiç
Ben
Sinem vardı senin
bakmadım.
geliyordum.
yanında.
Ben geliyordum. Ben kameradan orada siyahın öldüğünü gördüm. O yüzden onu şeye yukarı doğru emergency işte şeyine, eee, raporlamaya gidiyordum.
Hı hı.
Sen gördün peki kimin öldürdüğünü görmedin mi? Ölüsünü mü gördün sadece?
Hayır, sadece cesedi vardı aynen.
Ama bir süredir bir
Arkadaşlar benim yanımdaki kim?
Ben şu an
süredir kamerada izliyorsun Yusuf, sen nasıl öldürdüğünü görmedin?
Şu... Hayır, beyazın yanındaki kim? Elektriğin odasına girdik ya birkaç kişi arkadaşlar. Hatta birkaç kişi de odadan çıkıyordu. Odadan çıkanların rengi önemli.
Bilmiyorum.
Ha, ben yokum orada.
Renklerine o kadar dikkat etmedim ki.
ben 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 çok uzaktayım.
Ya tek seni
Admin odasındayım.
Hayır, odada çıkanları ne yapacak?
Ya benim hayır la, odadan çıkanlar asıl önemli ki hani belki vent atmadı yani.
Kill aldı, vent attı gitti.
Nereden biliyoruz? İkisi de mi imposter'dı benim yanımdakilerin ya?
Hayır, önümde vent attı.
B
Skip verdim
Kimse
on iki
ben.
konuşmuyor.
takviyesi serisinden Yusuf.
Hayır, dikkat etmedim ki rengine.
Bir tane shapeshifter önümde kill aldı ama bilemiyorum.
Bakmanız lazım işte. Maalesef.
Rengin anlam ve önemi.
İkisi de imposter'dı galiba, biliyor musunuz? İki kişi odadan çıkıyordu ya.
O, olabilir büyük ihtimal.
Allah'ım kimse konuşmuyor.
Olabilir.
Kapattım mikrofonu. Şarjı bitmiş. Şans, yapacak bir şey yok. Beni her, her el en baş keserlerdi. Şimdi kesmiyorlar. Acıdılar galiba. Hmm, buradan Weapons Navigation. Bir de öldürmeyin de oyunu öğreneyim yani zaten. Oyunu bilmiyorum ben. Şöyle, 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 şöyle. Yayını kapayım mı? Şu an sen ölüsün. Kapamasan da olur. Herkesin yanında açık. Sadece bakmıyorlar. Oksijen odası. Storage. En alt.
Tamam. Başka? Oksijen kaldı. Ben Sinem'den çok şüpheleniyorum ya. Burası mı? Evet. Tamam. Ha, bir tane daha çıktı. Herkes görev yapıyor orada ha. Neresi? Tamam.
Basma, basma.
Selamlar.
Selamlar.
Aleykümselam.
Ben görev, görevlerimi bitirdim.
Merhaba.
Etrafta hiç kimseyi göremedim.
Ben de bitirdim.
Herkes galiba birlikte dolaşıyor. O yüzden e, muhtemelen imposterlar o yüzden kill alamıyor. Oyun sonu ağlarlar muhtemelen.
Hmm.
E, daha eğlenceli olması için herkes ayrık dolaşsın. Bir de görevlerimizi lütfen tamamlamayalım. Tamamlayalım ölüler.
Anladım. Yani rahatsız oldum bu durumdan galiba.
Tamamlamayalım.
Kiralamadığın için.
Sanırım galiba.
<laughs>
Ben yayıncı olarak daha
Hımm.
Var ya.
eğlenceli olmasını istiyorum sadece.
Hımm. Nedense hâlâ da ölmemişsin.
Anladım. Tamam.
Yersen.
Bak sen şu işe.
<chuckles>
Bu arada Faruk da hiç konuşmuyor, ona da çok dikkat edin.
Oğlum
Ya ben
Ve peşimde de dolaşmadı.
ben dört eldir konuşmuyorum. Ben
sadece
Peşim
dört eldir konuşmuyorum.
oyunun
Gerçekten
peşimde de
eğlenceli
konuşmuyor dört eldir.
dolaşmıyor.
olmasını istiyorum.
Garip bir şekilde peşimde de dolaşmıyor, haberiniz olsun.
Dolaşıyor.
Aklımıza yazdık. Biraz şüphe çekeyim de eğlenceli olsun. Şurada dursam acaba ne olur? Birileriyle mi dolaşsam ya da ya? Bu ne lan, herkes burada. <laughs> Aa, hareketlere bak. Ben Sinem'i takip edeceğim. Gel gel Hazal gel gel. Benim keseceğim hayırdır? <laughs> Herkes birlikte geziyor. Ne yapıyorsunuz birlikte? Aa! Report nasıl basıyoruz?
<laughs>
Merhaba.
Allah sizin belanızı.
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Geliyor.
Ee, şöyle, şöyle söyleyeyim. Hazal. Senin yanındakiler kimse onların hepsi safe. Geri kalan kim vardıysa. Senin yanında kim var? Onları söylesene be.
Beyazla mavi.
Beyaz ve koyu mavi.
Beyaz.
Beyaz mavi.
Ben Gentry.
Beyaz, mavi. Tamam. Turuncu, sarı, ben ve Sinem. Bunlar şüpheliler. Ben ee,
Abi kendini niye katıyorsun, katıyorsun ya?
<laughs> Harbi kendi katılsaydın.
kendimi niye katıyorum? Çünkü ben kanıtım yok.
Bir şey sorabilir miyim?
Security kısmında security kısmında bu baktığımız kamera var ya, hemen onun önünde gördüm ve en son Sinem'i o tarafa giderken görmüştüm.
Abi sen
Başka da infom yok.
evet ben de
Sen görevlerini bitirdin mi?
Ben ben görevleri bitirdim.
Ben
Etrafta yine dolaşıyorum.
ben görevimi bitireli çok oluyor.
Öyle.
Önceki bastığımızda bitirmiştim.
Security'ye e, uğramadım ben. Aşağı taraftan geldim. Şeydeyim. En son reaktördeyim şu an.
Bak ben storage tarafındaydım.
Öyle.
Seni storage tarafından security'ye doğru giderken gördüm. Ben e, storage tarafından Medbay kısmından security'ye geldim.
Hayır, ben o- oraya girmedim.
Yani ben sen alttan geldin, ben üstten geldim. Üstten daha zor geliniyor uzak olduğu için. Security'ye girdiğimde orada ceset gördüm. Ve yaklaşık bir beş kişi falan weapons kısmına, kafeteryadan weapons kısmına gidiyordu.
<chuckles>
Yani tüm oklar sen ve beni gösteriyor. Sinem ve Umut.
Yani şöyle, ben dediğim gibi map'te ben dolanıyorum. Security'de zaten birileri vardır. E, toplu duruyordunuz orada sürekli. Böyle dört beş kişi vardı gittiğim zaman. O yüzden oraya girmeyeyim dedim.
Aynen öyle.
Aynen. Oraya böyle bir adım atacaktım. Sonra reaktöre döndüm.
Vallahi
E, bir bomboş hareket ediyorum yani.
Arkadaşlar bu tur değil de bir önceki tur bir iki dakika falan Sinem'le kamerada baş başa kaldım.
ben Sinem'e veriyorum.
Öldürseydi kerdi beni orada çok rahat.
<laughs> Ay, ay.
Ben Sinem'le hiç baş başa kalmadım.
Hiç istemesem de Sinem'i hiç istemesem de Sinem'i biraz şey yaptım.
Gel abla.
Ben biraz Hazal'ı kovaladım. Hazal tek de şey mi acaba diye.
Oha arkadaşlar.
Görüşürüz.
Yani görev yapmak da suç olmuş.
Görüşürüz Sinem.
Görüşürüz. Kim lan? Kim oğlum? Sinem değilse. Imposter olduğunda gözüküyordu sanki. Aa, dur bakayım. Ya boşa öldürttürdüysek sıkıntı ya. Oraya nasıl gideceğiz? Hazal burada. Hazal üste gitti, unutmayın. Tamam, dördü, dördü burada.
Merhaba.
Hocam bir şey diyebilir miyim? Çok hızlı.
Merhabalar.
Merhaba.
Heh.
Maestro yarım saat oksijenin oradayken kodu girmedi.
Evet, ben de Evet,
Ben
Yanlış bastım
Ben de onu söyleyeceğim.
ben de onun için bastım.
büyük ihtimalle bıraktım ben.
Ben de onun için bastım tuşa. Neden girmedin?
Yanlış rakam girdim büyük ihtimalle. Bastım bitmedi. Sonra geri döndüm.
Tamam, peki sonra niye bıraktın, geri çıktın?
Bıraktın geri çıktım biz gelince ben.
Tamam bitecek diye bıraktım geri çıktım.
Bir şey soracağım. Biz e, imposter kestik mi hiç?
Bitince oyun bitiyor.
Yoksa onu kapattın mı sen?
Hiç asmadık.
Yok ki.
Aa, ilk defa Sinem'i astık. İşte onu da bilmiyoruz impostor mu değil mi?
Gözüküyor muydu onu soruyorum.
Yok gözükmüyor
Gözükmüyor.
Gözükmüyor, hayır.
Ee,
kapalı.
Ha tamam.
gözükmüyor.
Yani Sinem imposter olabilir değil mi?
Olabilir.
Olabilir.
Doğru kişi yazmış olabiliriz.
Neden olmasın?
Şimdi yani aramızda iki tane imposter olabilir. Misk kime verdin?
Ben turuncuya verdim.
Ben de turuncuya vereceğim
Oğlum niye lan niye?
Neden? Daha
zaten de.
Sarı beni claimler.
konuşmadık ki.
Şüpheli.
Ha iki eldir gene şey asılmıyor.
Hocam yarım saat oksijende bekledi.
Daha bir buçuk dakika var. Niye
Hayır
Biz gelince geri
verdin?
diyorum ki son rakamı yanlış yazdım büyük ihtimalle.
çıktı.
Büyütmeye gerek yok şunu.
Hayır, son rakamı yanlış yazdıysam niye bırakıyorsun?
Bu arada odaya
Hani bırakınca onlar
oksijene,
Yok dayıcım diyorum ya
kazanıyor ya.
oksijene ilk ben girdim.
bitti sandım sonra sola doğru gittim.
Ama şöyle bir şey de var.
Ne yapayım orada?
Şimdi Misk. E, diyelim ki Maestro ile Germtiv'in ikisi de imposter. Uyduruyorum tamamen. Dört kişi kalıyoruz. Birini astık ve değiller. Diyelim ki Maestro ile Hazal'mış. E kaybedeceğiz. Niye bu kadar önyargılı davranıyorsun ki?
Hocam asmazsak da yine kaybedeceğiz.
Büyük ihtimalle bu kadar oynadığına göre o büyük ihtimalle.
Yo.
Her türlü double kill aldıklarında kaybediyoruz zaten ya.
Büyük ihtimalle beyazlı bu arada.
Görevden bitirebiliriz ki.
Çok, çok geldi bir tane kişiyi asmaya çalışıyor direkt. Büyük ihtimalle beyaz.
Ben görevimi bitirdim.
Bence Nexora ya da Misk. İkisinden biri şu an ben şüpheli buldum yani.
Yok Nexora değil, Nexora değil.
Umut az önce az önce beni safe'lemedin mi sen ya?
<clears throat>
Hazal'la geziyor diye. <chuckles>
Ben seni safe'ledim de bir tane, evet ama şöyle bir şey var.
Vallahi iki sapım vardı. İki sapımla beraber biz bayağı gezdik. Onların olduğunu düşünmüyorum.
Bir kişiyi astık.
Ama kill de alınmadı o sırada.
Aynen onu diyecektim. Bir kişiyi astık, bir kişi, diğer kişi de alamıyor olabilir.
Yanımdılar o sırada.
otuz saniye var. Ben Maestro'ya bak verelim, verelim ama bu sefer değilse oyunu kaybederiz.
Kim sarı koruyun. Diğer hepiniz olabilir. Hayır, verirseniz direkt biter bak. Harbiden biter.
Abi asmazsak her türlü kaybediyoruz ki.
Kaybetmiyorsun. Nereye kaybediyorsun?
Tamam beyazı atalım. Beyaz çok direkt hemen as.
İki tane kill aldıkları anda direkt bi- bitiriyorlar.
ikiye iki kalınca bitiyor mu?
Maestro'dan ben bayağı şüpheleniyorum o yüzden. Kal bitiyor evet.
Asarsanız bitti bu arada bitecek diye direkt. Sakın asmayın. Direkt bitti.
Hayır.
Az önce de sen kodu giremeyince bitecekti zaten.
Kaybettim.
Pek bir şey fark etmez.
on, on saniye var. on saniyede beş rakam nasıl giremeyeceğiz? beş kişi var orada.
E tamam, niye bıraktın o zaman? Niye kendin girmedin?
Ya ben anlatamıyorum galiba. Son rakamı yanlış yazdım büyük ihtimalle.
Tamam, yapacak bir şey yok Maestro.
Bastım. Bitti diye bıraktım bitmemiş.
Kapattık. Kim lan? Bak ben Hazal'dan çok şüphelenmeye başladım. Ama beşinci kez üst üste gelmez herhalde ya. Bizim labu garip garip de. Bak, dört kişi birlikte dolaşıyor. Bunu yapmayın mesela ya. Bunu yapmayın. Misk bak duruyor burada.
Aa! Bak.
Oyun bitti ya, oyun bitti.
Aynen öyle.
Yani. <chuckles>
Geçmiş olsun Faruk'cum.
Aa!
İlk, ilk defa ölmesi bir
Faruk?
Efendim?
işe yaradı ilk defa.
Ne oldu lan?
Ne oldu ya? Niye oyun bitti?
Asla.
Alt F dört mü attın Faruk?
Yo.
Niye, ne oldu?
Hiçbir fikrim yok şu an.
Oy bile vermedik sana.
Biri çıktı galiba, o yüzden bitti ama anlamadım.
Ne oldu ya?
Anlamadım ki.
Kimdi imposter?
Ben
Sanırım şey oldu ya, bir tane.
Faruk.
Sinem'dik de.
Koyu mavi. Diğeri kimdi?
Faruk'la çok güzel bir ikili olabilirdik ama beni harcadınız boşu
He.
Sinem sendin değil mi?
boşuna. Ortada bir sebep yokken.
Harbi ya.
Sinem sendin değil mi?
Ha?
Evet,
Sendin.
Benim benim bendim bendim.
Sinem'di de.
Ama çok belliydi. Bak orada altı kişi sağa gitti. Ben varım yedi.
Ama çok Evet.
Oyunda sekiz kişi var ve sen öl- ö- senin olduğun yerde ölüyor. Sen vurmamış olsan
Evet,
Ben çok taktiksel ben
bile suç sende.
işte.
çok taksik taktiksel oynamaya çalıştım ama görev olayı beni çok patlattı. <chuckles>
Bir de e, Hazal, Hazal,
Yani
Efendim?
Misk, siz dört kişi yan yana geçiyorsunuz. Mesela orada ben imposter olsam oyunu bitirme ihtimalim yok. Onu yapmamaya çalışıyorum.
Ya yok var, ben çok fazla ayrı gezdim ama bu arada imposter'ın kendisi benim peşimden geliyordu.
Hayır, bir de şöy
Ona söyle onu.
Evet, arkadaşlar ben çok ilk
He, ben bırakmadım.
Ya.
<chuckles>
başta safe'lenip taktiksel oynamaya çalıştım. Tam safe'lendim, Sinem asıldı. Ne
Anladım.
İşte.
yapabilirim ben burada?
<chuckles> Bu arada evet ya, Sinem asılmasaydı çok aklıma düşmezdin sen benim büyük ihtimalle.
Yani.
Evet,
Güzel güzel.
Ve benim de orada
ben